Evet, merhaba. Koroplast halka arz sonuçları. Geçtiğimiz hafta halka arzı sonuçlanmıştı ve işlemi başlamıştı ve hatta Perşembe ve Cuma günleri ilk iki işlem günü kapanışını tavan yapmıştı. Arz sonuçları için video çekmekte gecikmiştim. Fakat biliyorsunuz ki ben halka arz sonuçlarının videosunu genelde çekiyorum ve bunun da videosunun olmasını istedim. Oransal olmasına rağmen rekor düzeyde bir başvuru ve talep gelmiş. Özellikle yurt içi bireysellerden çok yüksek düzeyde bir talep gelmiş. Bu sene iki bin yirmi iki yılı içerisinde şu ana kadar tamamen yüzde yüz oransal bir halka arza en yüksek bireysel talebi bu halka arz için gelmiş. Ve sekiz bin lot ve altındaki normal bireyseller grubuna dağıtım yüzde yirmi, sekiz bin bir lot ve üstündeki yüksek başvurulu bireysel grubuna ise dağıtım yüzdesi yüzde sekiz olmuş. Ve totalde tüm grupların tüm payları toplamında filtrelenmemiş olarak arz edilen lotların altı nokta seksen dört katı daha fazla bir miktarda bu halka arza talep gelmiş. Yani çok yüksek bir miktarda düzeyde talep gelmiş bu halka arza. Şimdi detaylara geçelim. Koroplast tamamen yüzde yüz oransaldı. Arzdan önce yüzde yirmi beşi normal bireysellere, yüzde yirmi beşi yüksek başvurulu bireysellere ve yüzde kırkı yurt içi kurumsallara, yüzde onu ise yurt dışı kurumsallara pay ayrılmıştı. Arz fiyatı sabit fiyattı. dört lira altmış sekiz kuruştu ve bu fiyat ile arz büyüklüğü üç yüz altmış yedi milyon T L olarak başarılı bir şekilde tamamlandı. altmış altı milyon sekiz yüz bin lot artı on bir milyon yedi yüz bin ek lot olmak üzere toplamda yetmiş sekiz milyon beş yüz bin adet lot halka arz edildi ve tamamlandı. Bu halka arzda sekiz bin lot ve altına yüzde yirmi dağıtım yüzdesi oldu. sekiz bin bir lot ve üstünde ise yüzde sekiz dağıtım yüzdesi oldu. Normal bireysel grubundan sekiz bin lotluk bir talep eden bir kişi, yani otuz yedi bin dört yüz kırk T L'lik talep eden bir kişiye bin altı yüz on iki lotluk yani yedi bin beş yüz kırk dört T L'lik bir dağıtım sonucu oldu. Aynı miktarda lot almak isteyen ve yüksek başvurulu bireyseller grubundan başvuran bir kişinin bu kadar miktar alması için yaklaşık olarak doksan dört bin T L ile başvurması gerekiyormuş. Bu arzımızda iki tane grup yüzde beş üstünde pay almış. Azimut Portföy Yönetimi Anonim Şirketi yüzde yedi nokta sıfır sekiz, Türkiye Hayat ve Emeklilik Anonim Şirketi ise yüzde beş nokta kırk dördünü almış. Koroplast yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi iki Perşembe günü Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlamıştı. Perşembe ve Cuma günleri ilk iki işlem günü kapanışını tavan fiyattan yaptı. Yani üst üste iki gün tavan fiyattan kapanış yaptı. Kanalımı izleyenler ve takip edenler biliyor ki ben Koroplast'ın inceleme videosunda ona on üzerinden beş nokta yirmi beş puan vermiştim ve ortanın bir tık üstü bir değerlendirme yapmıştım ve Koroplast'ın halka arzına katılacağımı söylemiştim. Böyle bir ek bilgi de vermek istedim. Devam edelim. Şimdi resmi sonuç tablosu da burada gördüğümüz gibi. Yurt içi bireyseller, yurt içi yüksek başvurulu bireyseller ve yurt içi kurumsallar ve yurt dışı kurumsallar. Halka arzın sonuç tablosu bu şekilde. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Görüşmek üzere.